Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 23 Aralık 2021. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama önce gündem başlıkları. E Bursum mikrofon ismiyle devam edecek. Shopify işletmeler için NFT programını yayına aldı sosyal içerik üreticileri ve mobil uygulama geliştiricilerine KDV istisnası getirildi. iPhone SE Plus tanıtım tarihi sızdırıldı. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. 2016 yılında burs sistemini adil ve demokratik hale getirmek için kurulan e-bursum, 5. yaşında Türkiye'nin en büyük gençlik platformu olmayı amaçlayarak yeni yüzü mikrofonu duyurdu. Bugüne kadar 100 milyon TL finansmanı öğrenciyle buluşturan mikrofon, 50 bin öğrencinin de eğitim ve kariyer fırsatlarından yararlanmasını sağladı. 2022 yılında yenilenen ismiyle yeni projelerin duyulacağı belirtildi. Shopify, işletmeler için NFT programının beta sürümünü yayına aldığını duyurdu. Shopify altyapısı kullanan işletmeler, markalı NFT satışlarını Shopify'deki mağazalar üzerinden gerçekleştirebilecek program şu an için yalnızca Amerika'daki Shopify Plus kullanıcılarına açık. NFT satışından önce gelen ödemeler ise kripto ödeme yöntemlerinin yanı sıra Shopify Payments, Shop Pay, banka ve kredi kartı üzerinden yapılabilecek. 21 Aralık 2021 tarihli Resmi Gazete'de yer alan tebliğe göre sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihazlar için uygulama geliştiriciliği alanlarına KDV istisnası getirildi tebliğde KDV istisnasının 1 Ocak 2022'den itibaren uygulanacağı belirtildi. Tebliğde belirlenen içerik üreticileri internet ortamındaki sosyal ağ sağlayıcıları üzerinden metin, görüntü, ses, video gibi içerikler paylaşanlar olarak tanımlanıyor. Ve günün son haberi de Apple'dan. iPhone SE Plus modelinin tanıtım tarihi sızdırıldı. Bazı teknik özellikleri ortaya çıkan iPhone SE Plus yakında kullanıcıların karşısına çıkacak iPhone SE Plus modeli gücünü Apple tarafından üretilen A15 Bionic işlemciden alacak. Cihaz, ikinci nesil iPhone SE ile aynı tasarıma sahip olacak. Mart 2022'de tanıtılacağı belirtilen cihaz, Touch ID teknolojisi ile karşımıza çıkacak. Cihazın batarya özellikleri ise henüz bilinmiyor. Ve bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao ve de Bye.